Peki bu muhabbet neyle elde edilir hocam? Bunun vesileleri var mı? Bu muhabbetin en önemli amillerinden biri Cenab-ı Hakk'ı zikretmektir. İnsan zikrettikçe muhabbeti artar. Çünkü seven sevdiğini çok anar. Değil mi? Sevdiğini çok anar. Bazısı yemeğe düşkündür. Her sözü, her muhabbeti yemek üzeredir. Bazısının muhabbeti ticaret üzeredir. Ticarete kaptırmıştır kendini. Oturursun ticaret, kalkarsın ticaret. Halbuki ticaret çarşıda yapılır, biter gider. Onun için de hani el mer'u ma'a men habbe diyor Peygamberimiz ya, inşallah onu Resulullah'a muhabbet bahsinde tekrar gündeme getiririz. İnsan neyi severse onu çok anar. Veya neyi çok anıyorsa onun sevgisi içinde büyümeye başlar. Onun için de daha önceki derslerimizde geçmişti bu zikrullah konusu. Cenab-ı Hakk'ı zikretmek muhabbetullah istikametinde bir terakkiye vesile olur. Ancak bu terakki zikrin keyfiyeti, yani kalpteki hissediliş seviyesi nispetinde gerçekleşir. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyuruyor: Allah'ı sevmenin alameti Allah Teala'nın zikrini sevmektir. Cenab-ı Hakk'ı ne kadar çok zikredersen, ama daha önce de arz ettim, yani zikir ille tesbihi alıp Allah Allah demekten ibaret değil. Allah'ı hatırlamak. Yerken hatırlarsan, içerken hatırlarsan, konuşurken hatırlarsan, yürürken hatırlarsan, bir dostunla musafaha ettiğinde hatırlarsan, hatırladıkça, kalp hatırladıkça, çünkü hatırlamak kalp işi esas. Ama bir de halin hatırlaması var, halin zikri var. O daha üst bir makam yani. Kalbin zikri var, dilin zikri var, bir de halin zikri var. Yani her şeyle Allah'ı hatırlayan ve Allah'ı hatırlatan insan olmak. O çok daha farklı bir tabii kalite ve keyfiyet. Ama bizler lisani olarak da başlamalıyız. Allah'ı sevmenin alameti Allah Teala'nın zikrini sevmektir. Dolayısıyla marifetullah ve muhabbetullah'a eren bir mümin, nefsinin şerrinden, şeytanın desiselerinden uzaklaşır ve yalnız Hakk'ın rızasını talep ederek yaşar. Kainat kitabının sayfaları kendisine aralanır ve bütün mahlukatla da dost olur. Evet. Cenab-ı Hak'la muhabbeti zirvelere doğru yürüdüyse o zaman herkesi seviyesine göre, tabi sıralamasına göre muhabbetullah, muhabbeti Resulullah, muhabbeti mahlukat, böyle herkes kendi konumunda o ilahi kalpteki muhabbetten bir pay alır kıymetli kardeşlerim. Ama bunun zirvesinde bunu besleyen, bütün muhabbetleri doğru olarak yönlendiren, yönlendirecek olan ve besleyen ilahi muhabbettir. Dolayısıyla Hakk'ın rızasını talep ederek yaşar, Kainat kitabının sayfaları kendisine aralanır ve bütün mahlukatla derecesine göre dost olur. Yani Halık'ın nazarıyla mahlukata bakabilme istidadı kazanır. Cihandaki ilahi hikmet ve esrar akışlarına ibretle dalar ve onları seyreder. Allah'ın farz ve mecburi kıldığı asgari kulluk vazifelerini de büyük bir huşu içinde ifa ettikten sonra zaruri olmadığı halde gönülden gelen aşk ve muhabbet sebebiyle nafile ibadetleri ve hayırlı amelleri de kemali edep, tazim ve şevk ile artırmaya çalışır. Evet, muhabbetin göstergesi bunlar. Farzları muhakkak yerine getirmek, sonra da gönlü bir sorumluluk olmadığı halde e, aşk ve muhabbetle, nafile ibadetlerle, hayırlı amellerle, bir de kemali edeple, tazim ve şevkle artırmaya çalışır. Bunlar varsa bizde onu besleyen bir ilahi muhabbet kalbimizde vardır. Farza bir meylimiz yoksa, nafilelere doğru bir akışımız yoksa, ne bileyim hayırlı amellere doğru bir akışımız yoksa, bir edep ve tazim yoksa hayatımızda, o zaman bizim kalbimizde muhabbet eksikliği vardır. Evet. İşe böyle bakmak lazım. Cümle nefsani lezzetleri de ifna ederek gerçek lezzetin sırrını imanda bulur. Evet. Ana mesaj bu. Gerçek lezzetin sırrını insan imanda buluyorsa, kullukta buluyorsa o zaman Cenab-ı Hakk'la ilgili bir muhabbeti vardır veya Allah Teala'dan kendisine inen bir ilahi muhabbet neşesi vardır. Rabbimiz inşallah o neşeyi kıymetli kardeşlerimiz hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Gerçek sevgimiz eşeddu hubben lillah şeklinde yüce yaratıcıya olsun ve önümüze konacak başka bütün sevgilere şöyle bir bakıp, evet beni meşgul etme, benim, benim gönlümde taht kuran ilahi bir muhabbet var deme saadetini bizlere nasip eylesin inşallah.